Aa, sabah olmuş. Evet, merhabalar. Sizin yılbaşı hediyenizi kutluyorum arkadaşlar. Hayırlı yılbaşılar diliyorum. Şimdi bugün hazırsanız köylere yılbaşı hediyesi vereceğim. Şöyle şöyle alacağız. Şöyle şu eşyaları alıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir tane alacağız. Şurada da bir tane. Şurada da bir tane. Şurada da bir tane. İki tane havuç. De bunları alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel hediyelerimiz olacak. Bu hediyelere herkes bayılacak. Hazırsanız köyün meydanına gidiyorum. Tam şurada da karşımızda. Allah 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 Allah. Merhaba köylülerim, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Bizi niye buraya çağırdınız ya? Sabaha kadar bekliyoruz ya. Ben sizi niye çağırdım? Yılbaşı hediye için. Aa, yılbaşı hediye değil mi? Evet. Hepinize farklı hediyeler gelecek. Nasıl olacak bu hediyeler? Seçecek miyiz? Hayır, seçmeyeceksiniz. Sadece burada buraya eşyaları koyacağım. Ve burada hangisi çıkarsa onu vereceğim. Buradan başlayacağım. Böyle, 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 böyle tam buraya kadar sıra sıra hediye vereceğim. Kime o kadar çok çıkarsa öyle. Şimdi hediyeleri vereceğim. Şimdi şunları koyalım. Bu arada hayırlı yılbaşlar diyorum. İlk senden başlıyoruz. Bakalım sana ne hediye çıkacak. Hadi çok güzel bir şey çıkar. Bakalım sana ne çıktı. Aynen. Nerede lan? Vay, şansa bak. Sana ne çıktı? Bu ne ya? Bu çok kötü. Allah Allah hadi sevin. Of ya, bunun için mi? Senin için bir tane, sen gidebilirsin. Şunları koyak bari. Bakayım ne çıktı? Oo. Şansa bak. Sana ne çıktı? Aa, zırh. Al bakalım. Yılbaşı hediyen. Sıradaki üçüncü yarışmacımız. Al bakalım. Bu da sana. Bu ne ya? Anahtarla takarsın. Anahtarlık bu.
Aa, elmas. Al. Evet. Sıradaki yarışmacımız. Ona da hemen hediyesini verelim. Ne hediyesi geldi? Aa, şansa bak. Ne çıktı görüyor musunuz? Al kardeşim. Eve kapısına takarsın. Sen kapıda zorlanıyorsun ya. Ben kapıda zorlanmıyorum bir kere. Takarsın işte. Evet. Sıradaki yarışmacımız. Kardeşim senin bir tane vagonun var değil mi? Evet. Al. Bunun için mi geldim buraya ben? Ya şunu al. Allah aşkına şunu al ya. Sıradaki yarışmacımız. Aa. Bir havuç çıktı. Bir havuç için bunun için mi geldim buraya? Aa, hadi hadi. Yılbaşında böyle şeyler olur. Al bakalım. Bu da havuç. Dur sana başka bir şey vereceğim. Al şu havucu. Hadi bakalım. La Allah aşkına. Allah Allah. Vay, redstone çıktı, redstone. Hani sen bir tane lambasına eksik diyordun ya, al. Sıradaki yarışmacımız. Oo, çok güzel sürmüş ha. Arkadakilere çok güzel şeyler geliyor. La Allah aşkına. Şunu alın be. Şurada yılbaşı çekilişi çekiyoruz. Evet efendim. Oo, zırh be. Aa, zümrüt çıktı.
Kardeşim şunu al ya. Yeter ya, yeter. Efendim size zümrüt çıktı. Hani siz zümrüt için alıyordunuz ya. Aa. En sevdiğim lamp. Buyurun efendim. Bu ne ya? Bu ne çıktı? Efendim buyurun. Bu ne ya? Çok güzel yılbaşı hediyeler çıkıyor biliyorsunuz. Evet, bu da bizim son hediyemiz. Efendim şöyle son hediyenizi vereyim size. Altın bozmak zengin oldum. Onu bozdurursun, kendi elmastan alırsın. Of. Bugün dükkanımı açıyorum. Herkes gelebilir. Buraya da para mı koyayım? Hiç komik değil ama bu bir tane minarenin niye ışığı açılmıyor? Neyse. Biraz atımla gezeyim bari. Ah, çok hediyeler yaptım. Allah.
Allah. Allah. Ah. Neyse. Şimdi gideyim. Şuranın zirvesine çıkayım da. Şurayı kapatayım. Açık kalmasın ama. Zaten birazdan sabah olacak. Şu ışığı kapatayım bari. Kapattım. Kapat. Şöyle, şurada. Heh. Şimdi birazdan sabah olur. Ezan okundu. Şimdi sabah olur. Ezan okundu. Bari camiye gideyim ya şu. İsmet var. İyi oldu. Ezan okundu, şimdi sabah olur. Bari namazımı kılayım. Ay, zekat ya. Tesbihimi de çektim. Çok yorgunum ya. Bana göre hiç komik değil yani. Namazımı kıldığım için. Aa! Kapı açık mıdır? Ha, kapı açık değilmiş. Işığı kapatayım abi, dur. Işığı kapat, ışığı. 10 saniye içinde sabah olmuş. Ben hala duramıyorum.
Ay batıyor neredeyse. Yavaş yavaş iniyor. Şimdi güneş de havaya çıkacak. Valla balkabağın ışıkları beni hep koruyor. Yani ben demesem hiç anlamı gelmeyecek. Hayda Bismillah diyerek Esselatu hayrun minel Esselatu hayrun minel. Namaz uykudan hayırlıdır. Hayırlı sabahlar olsun. Yılbaşının ikinci gününde evet arkadaşlar. Çok güzel video çektik. Yılbaşı videosunda sizlere yardımcı olduk. Arkadaşlar yeni köy videoları her zaman devam ediyor. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay. Hayırlı yılbaşılar.